Doydum artık bana müsaade. Bir yer bulalım dünyadan uzak.
Pare. Aa. Niye görüntülenme az kalmış böyle? Ama direkt milyon olmuyor muydu ya?
Sen bana ne kadar uzakta olsan dayanamam ağlamana derdim olsa bile. Benim olmasan bile, benim olamasan bile.
Buglanmış mı?
Ben serdim yoluna pare pare. Yok inan hiç başka çarem. Sensizlik eşit ölüme zaten. Gelme ölüme madem yok. Hmm. Ölüme zaten yok. Çare mare yok.
Altyazı Türkçe diyorum. Neden İngilizce yaz- yazıyor? There is no cure for that.
Yok. Çare mare yok. Çare mare yok. Çare mare yok. Sen de benim gibi yansan keşke. Sen de benim gibi yansan keşke. Sen de benim gibi yansan keşke.
Ha siktir.
Ne de zormuş senin olmak. Kime koşsam yerinde olmaz. Yok olsam kaybolsam buralardan bu diyardan. Ama bana ihanet de etsen, kara kara düşünsem de yetmez. Cana kıyamet misin sen? Unutamam üzülsem de geçmez. Yok bir tane daha senden, zor idare etmem. Oldum deli divane dertten, deli divane dertten.
Bura güzel olmuş.
Yaren olsan yaralarıma merhem olsan, sarıp öpüp sarmalasam seni yine saçmalasak. Yaren olsan yaralarıma merhem olsan, sarıp öpüp sarmalasam seni yine saçmalasak. Sen de benim gibi yansan keşke. Sen de benim gibi Yansan keşke. Sen de benim gibi yansan keşke.
Bu şarkıya bir otuz beş var ya, cuk oturur. Bu şarkıya Ferit bir otuz beşi lazım.
Sen de benim gibi yan.
Yani e, klip bence güzel. Klip başarılı. Hoş olmuş. Ama pek benim dinleyeceğim tarzda bir şarkı olmamış. Diğer şarkılarına nazaran şarkıyı beğenmedim yani açıkça, açıkçası. Ama hoş klip vesaire. Hastasına şarkı güzel. Ben, ben kendi tarzım açısından dinleyeceğim bir şarkı pek değil. bir otuz beş hemen tarzıma geçiyorum. Dolar on mu oldu? Ne oluyor oğlum? Havai fişek falan mı atılıyor? Ne bu şey ya chatte? Dolar. Siktir, tam on amına koyayım. Evet. Neyse düz hesap ya şu an. Mesela bin dolar on bin. Tak. Yani bin sekiz yüz on sekiz bin. Yani direkt çıkıyor, anladın mı? Alo.
Alo, alo.
Yayındayım.